Kadir Sağlam ilk düdüğü çaldı. Ev sahibi mücadeleye başladı Rize'de. Mauro Icardi. Icardi. Mertens. Dries Mertens. Mertens yerde kaldı. Bir önceki pozisyonda olan bölgeyi gösteriyor şu anda Kadir Sağlam. Mithat. Mithat'ın pası Angelino girdi araya. Zaha. Angelino. Sağ topu aldı. Mertens atladı. Kerem Gökhan. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu, Icardi, Mertens, Dries Mertens vurdu, sekti, Boye geldi, Sacha Boey yerde kaldı. Kadir Sağlam pozisyona yakın, karar devam. İşte az önce yaşananlar. Hakim Ziyech, Kerem geldi, yerden bıraktı Icardi, Mauro Icardi, Gökhan. Sağ ayakla kontrol, soluyla kaleyi denedi Gökhan. Sergio Oliveira. Şimdi yerden pas. Çaykur Rizespor geliyor. Minçev'e doğru pas. Minçev döndü. Minçev dışarı gönderdi Minçev. Sacha Boey. İbrahim Olawoyin. Zeqiri. Olawoyin topu aldı. Olawoyin yerden gönderdi Minçev. Maxim Minçev ceza sahasına bıraktı. Gustavo yerden gönderdi ceza sahası. Karar devam. Kadir Sağlam devam diyor. Baskı sürüyor Gustavo. Aldı topu. Ceza sahasında. Yerden gönderdi Torreira. Atak devam etti. Jonjo Shelvey. Muslera. Kafayla Emirhan karşıladı. Davinson. Jonjo Shelvey. Olawoyin. İbrahim Olawoyin. Verdi pasını. Zeqiri geliyor. Boy önünde ceza sahası. Şimdi şut dışarıya. Direğin dibinden dışarıya. Altin Zeqiri. Çaykur Rizespor yine etkili geldi.
Abdülkerim. Şimdi orta. Savunmanın müdahalesi var. İtirazlar da var. Karar devam. Gustavo. İbrahim Olawoyin. Abdülkerim hemen yanında. Abdülkerim dokundu. Kazandı topu. Pas Kerem'e şimdi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem kendi gitti. Kerem yerden Icardi, Sergio Oliveira! Top ağlarda gol! Sergio Oliveira! Galatasaray 1-0 önde. Galatasaray taraftarı seviniyor. Gol Sergio Oliveira. Gökhan dokundu ama top ağlara gitti. Oyuna sonradan giren Sergio Oliveira. Sergio Oliveira savunmadan sekiyor. Top ağlara gidiyor. Gökhan. Uzun bir top şimdi. Gustavo'ya doğru. Ben Hurda geldi. Gustavo topu aldı. Gustavo! Hayır diyor. Hayır diyor. Kadir Sağlam'ın eli havada. Hayır diyor. Offside. Köşe vuruşu kullanıldı. Sekti karambol. Şut Muslera! Halil İbrahim vurdu Muslera. Ziyech tek başına. Halil İbrahim. Hakim Ziyech geldi, dokundu. Hakim Ziyech topu aldı, kazandı. Tete'ye bıraktı. Tete gitti. Tete, Gökhan boşta kaldı. Kerem dışarıya. Dışarıya. Kerem Aktürkoğlu. Tete topu aldı. Tete kendi gidiyor. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira sekti. Mauro Icardi. Icardi dışarı gönderdi. Icardi bayrak havada. Bayrak havada. Offside. İşte burada seken top Icardi. Varesanovic. Varesanovic, Barış Alper Yılmaz. Maç bitti. Galatasaray kazanıyor Rize'de.